Şadiye Karataş. İyi yayınlar Semanur Hanımcığım. Dün Şahbaz'da Angus istemiyoruz toplantısı vardı. Ancak gördüğüm kadarıyla çok kalabalık yoktu. Aklıma acaba herkes razı mı diye geldi. Çok yazık, kendi mallarımızı yok ederken dışarıdan Angus getirip millete yediriyorlar. Kimlerin cebine ne giriyorsa artık Çorlu'da birçok bir o eksikti. Allah ne verdiyse Çorlu'ya, hani vurun kahpeye diye bir film vardı ya, aklıma o geldi. Çorlu bu kadarını hak etmiyor. Hangisini sayayım, çok yazık. Şadiye Hanım, program sonuna kadar dayanabilirsen beni bir izle diyeceğim. Çünkü benim büyük ihtimalle, şimdi çok kızacaklar beni izleyenler, belki Devrim Medya ailesi <laughs> patronları bile kızacak ama ben biraz farklı bakıyorum Angus olayına. Hayvan çiftliklerine, damızlık yetiştiricilere bir tık farklı görüyorum. Kıyasladığım nokta, bir yerde tarım arazileri üzerinde sanayi alanlarını ses çıkarmıyoruz. Diğer tarafta tarım arazi alanı yapılacak hayvan damızlık üretim çiftliğine ses çıkarıyoruz. Ben biraz farklı düşünüyorum bu konuda. Büyük ihtimalle kızacaksınız bana. Ama bekliyorum sizin güzel yorumlarınızı, karşıt yorumlarınızı. Ne kadar çok karşılıklı bu konuyu konuşursak belki daha çok anlaşılabilir olacağını düşünüyorum. Ama evet, bir koku olacak mı? Gübre kokusu çok doğal, doğal bir koku, organik. Hani organik kahvaltılar yapıyoruz ya, organik köy kahvaltıları için tonlarca para veriyoruz ya. Doğal koku, organik koku. Niye bundan bu kadar çekiniyoruz? Bir sanayi bacalarından çıkan koku değil ki. Bizim ergenimizi kirleten bir sanayi ya da fabrika atıklarının havaya salmış olduğu zehirli parçacıklar değil ki. Organik gübre kokusu, dışkı, hayvan dışkısı. Daha açık konuşamayacağım. <laughs> Olay bu. Konuştuğumuz koku. Burada tepki vereceğimiz tek konu dışarıdan hayvan ithali. Tek konu bence bu olmalı. Yoksa ben dünkü toplantıyı izledim. Orada yoktum. Ama sonrasında izledim Devrim Web TV ekranlarında. Şimdi siz PAKOP kurulurken bu kadar ses çıkarmadınız. Plastik sanayi, organize sanayi bölgesine geliyor dedik. Tarım arazilerimizi plastiğe peşkeş çekiyorsunuz dedik. Bu kadar ses çıkarmadınız. Dün şaşırdım. Hayvan bu, damızlık hayvan. Bizim ihtiyacımız olan tarım ve hayvancılık değil midir?
Ben böyle düşünüyorum. Bu benim şahsi düşüncemdir. Bakın üstüne basa basa size bunu konuşuyorum. Şimdi bir bölgede tarım arazisini PAKOP açıyorsunuz ya da hatırlıyorsunuz değil mi? Ya İstanbul yolu ya da Tekirdağ yolu üzerinde konut dışı yerleşim alanlarına, yani bacasız sanayiye biz tarım alanlarımızı peşkeş çektik. Sonra da dediniz ki orada dün hayvan kokusu istemiyoruz, gübre kokusu istemiyoruz. Haklısınız. Bu kokudan çok mu çektik? Çektik. Ona da okey. Lakin şimdi bir gübre doğal, öbür türlü tarlanıza siz azot, nitrat gübresi döküyorsunuz. Ürününüz artsın diye, rekoltesi yükselsin diye azot, azot, nitrat, en tehlikeli kimyasalı toprağınıza döküyorsunuz. Bir tarafta da hayvan gübresi istemiyoruz. Yahu eğer o şirket neyse doğru bir membranlama sistemi yaptıysa, gübrenin suyunu aşağı verdirtmiyorsa, ki ne kadar hani tehlikelidir, herhalde bir fabrikanın atığı kadar tehlikeli değildir. Ben kimyager değilim, ben ziraat mühendisi değilim, bu ayrımı yapabilecek bir insan değilim. Bir jeoloji mühendisi olarak sadece multidisipliner okumuş biri olarak yorumluyorum. Suya karışacak diyorsunuz, doğrudur. Toprağın üstünde yaptığınız her şey direkt yeraltı suyuna karışır. Siz toprağa attığınız nitrat gübresi suya karışır. Azot gübresi suya karışır. O mu tehlikelidir? Hayvanların doğal gübresi mi ya da dışkısı mı tehlikelidir? Kararı siz verin. Bana o yüzden dünkü, tamam olacaktır zaten, ÇED toplantısı rutindir, olması gerekirdir. Ama orada yapılan itirazlar, <laughs> şeyde neredeydiniz ya, plastik sanayide neredeydiniz? Oraya toprağa plastik karışacak, plastik bir hayvan dışkısından, hayvan suyundan yüz binlerce kat daha tehlikeli bir şeyle karşıyaydık biz Ergene'de. Pakop'ta yok bu kadar ses. Tarım arazilerini biz konut dışı yerleşimi açarken, küçük sanayi sitelerine verirken ses yok. Talana bir şey yok. Şimdi hayvanlar dışkılayacak. Aman suyu, aman tezeyi. Ben yani küçüklüğüm Trakya'da geçmedi. Buralıyım ama Karadeniz'de büyüdüm ben. Büyüdüğüm yerlerde, Anadolu'da yani insanlar toprak az, evlerinin altında şeyleri vardır, ahırları vardır. Ahırlarında büyükbaş, küçükbaş hayvanları olur. Onların ısısıyla evler ısınır. Onların işte dışkısıyla tezekler de yakılır ve ısınılır. O zamandaki kanser oranlarına bakın, şimdiki kanser oranlarına bakın. Hayvan dışkısı mı kanser yapacak bizi?
Ya da hayvanın o dışkısının hani su birikecek, suya karışacak. Siz kimyasalları suya karıştırıyorsunuz. Siz toprağa bereketli olsun diye yaptığınız gübrelemede nitrat, azot gübresiyle zehirliyorsunuz. Siz derelerimize fabrika atıklarını atarak zehirliyorsunuz. O yüzden dünkü şey bana yani gitmek de içimden gelmedi, ne yalan söyleyeyim. Yoksa yani arkadaşlarım oradaydı. Onlara gidebilirdim. Bana çok havada geldi bu iş. Koku tabii ki olacak. Şimdi ben nereden nereye geçiyorum? Konudan konuya geçiyorum ama orada ne düşündüm biliyor musunuz? O toplantıyı izledim. İşte çok güzel soru soran bir hanımefendi vardı. Tebrik ediyorum kendini, maliyet hesabı yapmış. <laughs> Çok da güzeldi. Hani sorulması gereken soruları da sordu. Cevap alamadı gerçek çünkü konuşturtmadılar. Cevap verecek kişileri konuşturtmadılar. Aralara girdiler. Kendilerini gösterme şeylerini yaptı bazı kişiler. İlk aklıma ne geldi? Söyleyeyim mi? Sizlerle paylaşayım mı? Kesin buna da kızacaklar. Semanur saçmalıyorsun diyecekler diyebilirsiniz. Bu benim özgür fikri düşüncem. Şimdi o bölgede bir çiftlik var. Çiftlik kuruluyor. Doğal olarak hayvanlar gelecek, damızlık üretilecek, çoğalacak. İşte oradan bir transferleri olacak. Devamlı bir hareket, devamlı bir koku. Onların tabiriyle pis koku. Bizim tabirimizde organik doğa, hani köylere gidiyorsunuz ya bazı böyle sosyetik yerlere sabah kahvaltısı için, organik kahvaltılar için, neyse. Şu aklıma geldi. Orada bu kadar ses çıkmasının tek sebebi toprak rantı. Şimdi düşünsenize. Orada yakın, o çiftliğin yakınında olan arsaları, tarlaları olanlar rant düşecek. Değer artışı düşecek, değerlemesi düşecek. Buradaki bakış açımda jeoloji mühendisini bırakıyorum bir kenara. Bu sefer de değerleme uzmanı bir SPK bilirkişisi olarak düşünüyorum. Oradaki bu oluşum sizin çevrenizde artık kimlerin tarlası, arsası, kimlerin neyi var bilmiyorum. Orada bir değer artışına sebep verecektir. Çünkü ileride orası konut ya da ticaret alanı olarak planlara işlenmeyi düşünülen noktalardan biridir. Şimdi böyle orada bir hayvan çiftliği olursa düşünsenize çevresindeki tarla ve arsanın fiyat artış ya fiyatlarındaki düşüşleri. Herhalde seslerin yüksek çıkmasının sebebi benim açımdan bu. Ben değerleme uzmanı olarak bunu gördüm. Dünkü toplantıda gördüğüm buydu. Yoksa niye bu kadar ses, niye siz Pakop'ta ses çıkarmadınız? Orada da değer şeyi var, düşük bir artış mı olacak? Çünkü orası zaten sanayi alanıydı. Ses çıkarmadınız, aman dediniz olsun. Tarım alanları gitsin Pakop'a, gitsin plastiğe. Burada çünkü orada bir yerleşim, yeni bir plan aşaması olabilir. Orada kimlerin yeri var?
Orada bu kokulardan kaynaklı arsa ve arazilerdeki <laughs> satışlarınız düşecek değil mi? Ah ah ah. Her şey rant, her şey rant diyorum. Sonra tabii ki bana kızıyorsunuz, bana söyleniyorsun ama inanın bu benim dünkü toplantıda ilk şeyim, tepkim buydu. Yoksa neden bir insan doğal yağ, doğal gübre diyoruz? Yani orada işte o ayrıştırılacaktır mutlaka o dışkı suyundan ya da küspesi bir şekilde ayrıştırılacaktır katı kısmı ve doğaya, yani tarlaların verimini arttıracak olarak da <laughs> nitelendirilebilecektir. Siz <laughs> kimyasal hayır demiyorsunuz, doğal gübreye hayır diyorsunuz. Bir soru işareti. Tek düşündüğüm, inanın dünkü o şeyde oradaki arsa ve tarla sahiplerinin ranta düşecek. Rant düşecek. Hani rant deyince sakın yanlış anlamayın. Bu bir ekonomik tabirdir. Rant. İlla hani fayda değer düşecek. Yani oradaki tarlanızın, arazinizin tabii ki fiyatı düşecek. Şimdi öbür türlü bir konuta teslim etmek var ya da ne bileyim bir ticari alanı teslim etmek var planlarda. Bir de diyeceksiniz ki satarken hayvan çiftliği yanında. Hangisi daha çok değer görür sizce? He? Yani onu bir hesaplayın. Şimdi alır mısınız işte belli sitelerde hani satışlar olur ya, hatta son dönemde yeni çıkan milli aracımız TOGG'u bile kullanmaya başladılar araç <laughs> satışlarında. Şimdi düşünsenize, şöyle der misiniz oradaki arazinizin satışı ya da kullanışı için işte damızlık hayvan çiftliği yanında satılık arsa. Fiyatı siz belirleyin. Ben az çok tahmin edebilirim. Ha? Kim alır? Bunu düşünüyorsunuz değil mi? O yüzden sesler bu kadar düzünce orada çok çıktı. Yoksa kokudan falan değil arkadaşlar. Koku için önce o zaman bu tarafa gelin, Ergene'ye gelin. Ergene'deki fabrikalardan atılan atıkların kokusunu bir durdurun. Çünkü orada kimyasal var, kimyasal. Bizim içi, hatta Lokman Tacer hocamla burada yaptığımız programda konu, o koku değil Semanur demişti. O havaya giden o zehirli atıkların partikülleri diğer bize yapışıyor. Şimdi o mu zehirli? Hayvan dışkısı mı zehirli? Karar sizin. Hani bu <laughs> sadece benim düşüncem, şimdi dediğim gibi beni bağlar. Sizin nasıl anladığınızda sizi bağlar. Toplantı ilginçti. Chat toplantısı. Hayırlara vesile olsun. Umarım topraklarımız güzel değerlendirilir. İyi yayınlar diliyorum Semanur Hanım demiş Oğuz Gülcü. Teşekkür ediyorum Oğuz. Sağ olasın. Zafer Alparslan, arkadaşlar fabrika <laughs> bacalarından çıkan kokulardan rahatsız değil arkadaşlar. Evet Zafer Bey, Tekirdağ yolundakilerden de rahatsız değiller. O görüntüden rahatsız değiller. Toprağın betona verilmesinden, peşkeş çekilmesinden rahatsız değiller. Aynı şeyden konuşuyorlar. Hani o İstanbul yolu üzerinde de sol taraf, İstanbul'a giderken sol tarafta bacasız sanayi alanları var. Tabii ki hayvan çiftliğini istemeyecekler Zafer Bey. Oraya ticaret alanları yapamayacaklar.
Hayvan kokusu çünkü. Ben o yüzden biraz farklı konu düşünüyorum sizlerden. Kusura bakmayın, bu da benim kendi düşüncem. Oğuz Bey demiş ki, hayvan kokusunu unutan, fabrika dumanına alışan bir toplum olduk maalesef. Şimdi diyoruz ki ay çok pis kokacak. Evet kokacak. Orada dediğim gibi tepki vermemiz tek gereken şey dışarıdan hayvan gelmesidir. Biz damızlık hayvan üretebilecek nitelikte bir ülkeyiz. Burada bu tesiste bunu yapmalıyız. Evet dışarıdan şimdi işte bilmem kaç gündür yolda olan hayvanlar gelecek. Üstelik Angus olarak nitelendirilen ve bizim hayvanlarımızın dışında daha iri, işte beslenmesi daha yoğun, dışkılanması <laughs> daha yoğun olan bir hayvan çeşidi gelecek oraya. Tepki vermemiz konulardan biri bu. Yoksa damızlık üretil, hatta yani orada et kesimi olmayacak. Orada sadece damızlık. Ki Türkiye'de bakın her gün süt inekleri kesime gidiyor. Sütteki fiyat artışlarını görüyorsunuz. Etteki fiyat artışlarını görüyorsunuz. Bizim hayvancılık yapmak zorundayız. Diyeceksiniz ha niye Trakya, niye olmasın? Fabrika yerine hayvancılık olsun. İnanın hayvanın gübresi fabrikanın atıklarından çok daha zararlı değildir. Ne olur bu konuda hani artık hangi bilim ilgileniyor bilmiyorum hayvan dışkısıyla. Ama birisi çıksın da bir şey söylesin, hayvan dışkısı mı zararlıdır? Fabrikalardan atılan kirli işte kimyasal atıklar mı bizi daha çok zehirleyecek? Dediğim gibi yani ben hani Trakya köylerini çok, tamam şimdiki köy durumlarını biliyorum ama eskilerini bilmiyorum. Anadolu'da ve Karadeniz'de hayvanlarla beraber yaşar insanlar ve gayet de sağlıklıydı. Sanayi topraklarımızı alana kadar. O yüzden kıyas yapıyorum. Pakop'ta ses çıkarılmayan yerler için burada kıyametler koparıldı dün. Yok ruhsatsız denildi, yok osuz denildi, yok busuz denildi. İyi de ruhsat niye vermediniz, niye takip etmediniz? Yani ruhsatsız bir işletmeyi görüyorsanız tak mühürü basma yetkisi sizde sayın belediyeler. Niye buna müsaade ettiniz, mühür vuramadınız mı? Ki yönetmelikler, imar mevzuatı bunu size veriyor. Ruhsatsız yakala, bas mühürü. Kolay bir şey. Şadiye Karataş, tabii ki damızlık yetiştirilmeli. Benim konuyu yanlış mı anlattım acaba? İtirazımız dışarıdan gelen hayvanlar. Evet tabii ki benim de itirazım dışarıdan hayvan gelmesin ama herhalde ona da mecbur muyuz bilmiyorum. Ama Anguslar mı? Kendi malımızı yetiştirelim. Kesinlikle. Hangisini sayayım derken Pakop'u sanayi çarpışık düzeni kastetmiştim. Dedim ya bizim millet olarak her şeye boyun bükme alışkanlığına tutulmuşuz. Örnekleri ortada işte ne diyelim, Çorlu'ya hayırlı olsun her şey diyelim. Bence de. Orada işte dediğim gibi bundan sonra yapılması gereken tek şey denetimdir. Denetimler, çünkü o dışarıdan gelen hayvanların denetimleri hastalıklı olup olmamaları, yani uzun süre işte gemilerle seyahat ediyorlar. Bu hayvanların etleri de oldukça herhalde katı olur. Stres.
İnsanı nasıl stres mahvediyorsa inanın hayvanı da stresi etlerini sıkılaştırır. O stres sıkıntı yaratır hayvanlarda. İşte süt üretim hayvanıysa sütü kesilir gibi bir sürü şey var. Bu uzun yolculukta stres yaratır hayvanlarda. Eti kötü olur, eti yenmez. Hani eti <laughs> yiyen insanlar benden daha iyi bilecektir bu konuyu. Stres altındaki hayvanın eti sert olur. Teoman Samen, hayırlı yayınlar dilerim. Teşekkür ediyorum hepinize benimle olduğunuz için. Evet, bu çiftliği daha çok konuşuruz ama hani bugün dediğim gibi düşüncelerim benim bu yönde. Kimseyi bağlamaz. Siz nasıl anlıyorsanız o da sizin <laughs> anlayış şeklinizdir. O yüzden şimdi belediye yetkilileri kesin dinlediyse kızacaklardır. Burada da ses çıkardı. Hem orada yoktu diyorlar. Gelmedim. Gelmedim. Çünkü bana göre çok fazla şov yapılacak ve ses çıkarılacak bir yer değil. Pakop'taydım. Pakop'ta ben oradaydım. Siz orada mıydınız? Plastik sanayide ben şeydeydim. Eylemlerindeydim. O yüzden şimdi bir hayvan, hayvan üretimi. Neyse, hadi bakalım. Evet, vatandaşın toz çilesi cam kapı açamıyoruz manşetiyle bugün Cuma gazetesi sizlerle. Çorlu'da Kazimiye Mahallesi Su Deposu altı 1. Sokak sakinleri yarım kalan çalışmaları yüzünden yoldan geçen araçların ve rüzgarın kaldırdığı tozdan kapı ve camlarını açamıyor. Evet, toza bir çare bulalım. Sayın yerel yönetimler, toza bakın. Yapamadığınız yollar. <clears throat> Ya şu belediyenin yan tarafını hala bitiremediniz. Oraya da şimdi galiba kilit taşı yapılıyor. Daha orayı <laughs> bitiremediniz. Ondan sonra yollar işte ortada, araçlar ortada, rögar kapakları ortada, sıfır kodu tutturamamak ortada. İşte biraz önce izleyicim Göksel'in demiş olduğu gibi, tekrar onu bulmaya çalışıyorum Göksel. <coughs> Neydi? Metraj farkı ortada. Yani mesela dünkü şey de çok ilginçti. Çünkü daha önce bu Angus çiftliği nereden nereye geldim şimdi aklıma geldi. Angus çiftliğine ruhsatlandırma aşamasında hani kaçak ruhsatsız dediler ya, il özel idareden alınan işte belgelerden falan bahsedildiler. <coughs> İyi de o zaman il özel idarede de şu andaki belediye başkan yardımcımız görevde değil miydi? Dünkü toplantıda yoktu galiba ama ben göremedim. Çünkü ilk defa tüm belediye başkanlarını, hatta eski belediye başkanımızı, işte eski belediye başkanlarımızı gördüm toplantıda izlerken akşam. Ama Turgut Bolat Bey'i göremedim. Daha önce İl Özel İdaresi'nde bu tesise sanıyorum onay veren kişilerden. O zaman hani vardı ya Anguslarla ilgili gene böyle bir şey. Neyse, aklıma geldi söyleyeyim dedim.